İstek, arzu, heyecan duymak çok önemli.
Evet. Galatasaray'ı konuşacağız sevgili seyirciler. Milli takımla ilgili gelişmelerin de takipçisiyiz. Ekstra bir durum söz konusu olursa A-Spor ekranlarında da sizlerle hemen paylaşmaya çalışacağız. Galatasaray diyoruz. Galatasaray'ın yeni transferi Senegalli Badou Ndiaye İstanbul'a geldi. Ndiaye Osmanlıspor'da başarılı performansıyla ligin belki de en çok dikkat çeken oyuncularından biriydi ve Galatasaray'la sözleşme imzalayacak Senegalli futbolcu. Kerem İnan, bu transferi nasıl değerlendiriyorsun? Bu transferin gerçekleşmiş olması Galatasaray orta sahasının yeniden kurgulanacağı anlamına mı geliyor?
Yani tabii ki yeniden kurgulanacak. Yani e, Ndiaye yanına alınacak bir Fernando, yani e, baktığın zaman bu ikiliden e, bir şeyler yaratmaya çalışacak Tudor ama tabii ki Ndiaye'nin transferi e, hem önemli bir transfer hem gene şimdi rakamlara gireceğiz. Bu sefer taraftarlar gene başlayacaklar. Ya ben biraz da şöyle bakıyorum yani e, patron çıldırmış olmalı derler ya, yani hakikaten Dursun Özbek yani öyle bir transfere giriş yapılıyor ki Galatasaray'da rakama bakılmıyor. Yeter ki biz oyuncu bulalım, ne olursa olsun alalım bir havası var. Yani e,
Oyuncuyu da Tudor çok istemiş.
ya Tudor o bölgeye oyuncu istemek zorunda. Yani e, Ndiaye isteyecek, Fellaini isteyecek, Fernando. O bölgede Galatasaray'ın bir kere oyuncuya ihtiyacı var. Bunu geçen programda da çok ciddi bir şekilde konuşmuştuk seninle. Yani e, o orta sahadaki ikiliye, Tolga'ya, Selçuk'a mutlaka oyuncunuz yok. Mevcut oyuncu kadronuza zaten takviye yapmanız lazım. Ndiaye. Şimdi e, sen az önce bilgileri verdin. altı asist, on yedi gol mü bulunduğu sürede? Yaklaşık iki yıl değil mi?
Evet.
Osmanlıspor'da. Hani e, demek ki e, burada bir işte on yedi gol, elli dokuz maçta on yedi gol, altı asist.
on yedi gol altı asist. elli dokuz maç. Evet.
Demek ki asist özelliği çok fazla olan bir oyuncu değil. İstatistiksel olarak bakarsak eğer ki artık şu an istatistik çok önemli futbolda. E,
Ya on numara gibi oynuyordu orada yalnız.
on numarada giyiyor zaten hocam ama pozisyon on
Orada oynuyordu on numara. E sen şimdi burada var adamın aldın. Kaç milyon euro verdin?
sekiz milyon euro bonservisine verildi sadece.
Yok yok.
Şey Belhanda'ydı.
Belhanda'yı.
Tamam.
Hocam
sekiz
E aldın.
sekiz, sekiz numara gibi de
milyon euro bonservise
sekiz, yedi.
oynuyor hocam.
Ya oynuyor da bak şimdi Kerem güzel şeyler söyledi. Bir tane asisti yok. Bu direkt gole giden bir adam. Benim de çok beğendiğim bir adam değil mi?
Evet.
Yani burada bana göre bu on numara oynar. Gidiyorsu başka. Orada <clears throat> ya göbekte de savunmaya da bak şimdi Chelsea'ye bakıyorsun. İki tane ortada oynayan adamı müthiş yani ya.
Çakılı oradaki o ikilisi.
Ya o yani hem tempolu gidiyorlar, geliyorlar, koşuyorlar. Öyle mi? Yani şimdi başarılı takımlarda hep bu ikili çok önemli. Şimdi burada Ndiaye, şimdi ne olacak? Atiba var. Atiba'nın yanında Oğuz oynadı. Oğuzhan oynadı değil mi? Şimdi bu Oğuzhan'ın gibi yapabilir mi? Onu bir düşünelim. Bu daha hücumu çok seviyor. Savunma anlayışı koşar ama bak onu koşma temposu hiç bakmadım ben koşu temposuna ama ama savunma anlayışı ne kadar olacak? Rakibi yani işte yani Nasıl durduracak? Onların da bir şeyleri var. Rakip takımda oynayan forvete hücuma giden adamları var.
Hocam önce Fernando ile ikisinin yan yana oynayacağını eğer düşünürsek Fernando topu kazanma evet eğilimi daha yüksek olan
Biraz daha def- defansif özellikli
Fernando zaten oynayacak mı?
oyuncu.
Kesin.
Kesin.
Şimdi onun yanında bu oynayacak. Bana göre eksik kalır.
diye bakıyoruz.
Yani bilmiyorum. Bana göre Belhanda şimdi orada ben, ben olsam Belhanda'yı hiç almazdım. Bunu alırdım.
O zaman daha işte daha nokta transfer olabilirdi.
Atletik gidiyor. Daha iyiydi değil mi? Ben bence de öyle olur. Çünkü burada bak Tudor öyle falan böyle diyoruz ama burada gelirken dedim ki Tudor geldi. Eğer dedim bu De Jong oynatırsa bu hocam hoca hiçbir şey değil dedim yani. O, o kadar olmaz yani. Oynatmadı zaten. Oyna yani onu amatör takım bir hocasını da getirsen bizim şey var Cem Hoca var amatör takım <laughs> Sağmalcılar Spor. O da oynatmaz. Yani olmaz. Abi şimdi buradan Osman Belhanda'nın yerine bak, olacağına bak sen yani. Şimdi burada ne var biliyor musun işte? Bir teknik adam tecrübesi bakacak edecek. Ben mesela Belhanda yirmi milyon euroya mı geldi? Bana niye? Ben tık diye bunu oynattım. Kafamı esiyoruz. Ben çok beğeniyorum bunu çünkü. Direkt gole gidiyor. Şu da tartışılır bak. Kerem ne diyorlar biliyor musun? Osmanlı Spor hep savunma ağırlıklı oynadı. Kontra atakta çıktı. Katılıyorum ona. İşte ileride ne yapar? Yok. Bunda her şey var ya. Yani kapalı savunmayı acaba Galatasaray oynarken kapalı savunma oynayacaklar.
Ya
Yok ya artık kimse öyle bir şey düşünmüyor.
şut özelliği de var atıyor hocam. Attığı gollerden zaten var var ya fiziki olarak var bunlar.
Ya her şey var. Kafada var. Hepsi. Yani ya çabuk adam ya bayıltır. Bir de şunu var. Ben mesela Emenike'yi şöyle tutuyordum. Şimdi oynadı. Yani hem futbolculuğumuzdan hem de teknik adamımızdan bizim, bizim stoperler çok can ya, şey yapar. Böyle bağırırdı. Çok süratli bir adam. Üç tane depar attı mı süratiyle hani motor yakar, su kaynatır derler ya araba. O depara bir, iki, üç, dört. Yani bunu bizim abilerimiz de var. Anlatırlardı şeyde. E, bizim stoperler abilerimiz falan. İşte hı hı. O zamanlar milli maç yapıyor. Santfor diyor on beş defa bir depar attı. Dilim çıktı. Anlatırdı büyüklerimiz, tamam mı bizim? İsim vermeyeyim. Yani beşinci de ya penaltı yaptıracak ya kırmızı kart görecek ya atılacak ve falan filan ya da yere atı. Şimdi biz kızarız. Adam gücü yap yetmediği zaman öyle bir kayar ki hani ben düşeyim gitsin adam diye. Ye, yetmiyor gücü. Onun için bu tür şeyleri de var bunun. O deparları müthiş depar atıyor ya. Orta sahadan bir çıkıyor. Koşsun bakayım beş on defa şey onunla ne yapacak?
Hocam en ciddi sıkıntı belki de Galatasaray orta sahasında geçen sezon hiçbir oyuncunun topla beraber takımı öne taşıyamıyor oluşuydu. Ya bu sıkıntı bu sıkıntı Ndiaye ve Belhanda ile beraber artık bir kenara bırakılır mı?
Bunu bunu tartıştık defalarca seninle konuştuk.
Ya Ndiaye'ye tabii çok faydalı olur da savunmayla ilgili ne olur onu bilemem işte. Tamam mı? Yani o dediğin olur. Kesin olur yani. İleri taşırlar ikisi de. Ya Belhanda'yı gene ben antrenmansız mıdır ne? Ya onu adam futbolcu yani. Haza futbolcu Belhanda yani tartışılmaz ama o performansı burada görecek biz merak ediyorum ya. Yani çok kafamda soru işareti var onun için biliyor musun? Mesela o Dirar içinde Fenerbahçe'de ikisini milli maçta seyretmiştim. Ama mesela Fenerbahçe'nin bu son kupa maçında çok beğendim adamı.
Mesela Fas milli takımında sahada göremedim. Belhanda'yı da görememiştim. Birkaç maçını seyrettim. Hı hı. Mesela bu yenildiği maçta da pek e, göremedik yani.
Ben Östersund maçında da çok e, şey oynadı hocam. Kendini kenarlara attı. Çok biraz kaçak oynadı. Sorumluluk almadı yani.
Yani işte ama işte
Almıyor. Bir on
Üstünde de çok ciddi bir baskı vardı o
acaba
daha
maç özelinde.
Kerem acaba şey mi?
maç başlamadan, evet. Şey başlamadan
Ya baskısından değil de acaba diyorum ki hazır mı değil? Acaba ne yapacak? Soru işareti. Şimdi ne olur biliyor musun? Tak diye onu kesip Ender yönetici daha derler ki sekiz milyon euro. Bak Şenol Hoca ne oldu? Bir tane adam aldılar stoper. Ne o, Mitrovic mi? sekiz milyon euro verdiler.
dört.
O tutturdu kenara.
Dört buçuk hocam.
dört milyon euro.
Dört de şey neyse yani.
Dört.
O tutturdu kenarda, Atınç'ı oynattı bazı maçlarda.
Evet.
Değil mi? Oynatmadı. Tosic'i oynattı. Bu da ama.
İşte böyle bir irade lazım. Bir antrenörün işte senin dediğin gibi hocam. Şimdi Ndiaye geldi. Belhanda o mevkide Ndiaye'yi ise koyacak yani. Hiç gözünün yaşına bakmayacak.
Ya ya Kerem.
Onu aldık, bunu aldık demeyecek yani.
Kerem öyle antrenör var burada işte oturuyoruz görüyorsun. <laughs> Var ya bak taraftar, başkan, yönetim. Ya böyle bir anım var benim şeyde Bursaspor'da Trabzonspor geliyor lider. Bak.
Serdar Aziz'i oynattınız hocam.
Serdar Aziz oynattım. Baş bombaya bak şimdi. Sercan'ı cezalıydı. Bir gün evvel idman yaptırdım. Ya başkan dedim ki Allah rahmet eylesin. Ya dedim bu seyirci şimdi bana bu yuvarlarlar küfür edecekler dedim. Ya boş ver sen maçı aldı. Ben dedim oynatamam bunu. Yani on on beş dakika oynatırım. Ya hakikaten şimdi ben şey ısınıyor. Ne o? Sercan ısınıyor. Ben gidip başka adam sokuyorum. Serdar Aziz sokuyorum. Seyirci var ya bağırıyor istifa falan. Maçı kazandık iki bir. Ama yani o cesareti ya bir sefer daha önemli. Bizim Cihan Aspolatlı vardı biliyor musun?
Milli takım arkadaşım. Geç milden oynadı ben.
Cihan şimdi Kocaelispor taraftarı beni sever ama bu Cihan'ı oynatıyorum diye Halil İbrahim'i, Sefer'i falan bana kızıyorlar. Biz İstanbulspor maçı ya bunlar önemli bak bir, yani insanlar biraz gülsün. Şimdi iki sıfır galibiz ama şey yapmaya başladı İstanbulspor. Küme düşme mi oynadı?
Gel.
Deprem senesi. Erhan'a dedim ki kale arkasında da o taraftarlar git dedim şu Cihan'ı al gel. Çünkü gelene kadar yuvalayacaklar biliyorum. Erhan'ı aldık çocuğun kulağını tıkayarak geliyor. Tamam mı? Bir başladılar. Ha. Tabelada bir kalktı kim çıkıyor biliyor musun? Taraftarın sevgilisi Serdar var ya,
Serdar. Serdar
Serdar
Topraktepe çıkıyor.
Topraktepe.
Toprak.
Ya var ya. Onu çıkıyor.
Kocaeli ondan sonra.
iki bir oldu maç. iki bir oldu, tabela kalktı bu. Ya bir başladılar başladı Cihan'ı alana güvenç kurtar bedava falan diye. <laughs> Yine maç bitti iki bir bitti. Ya artık ölüm şeyi yaşıyoruz ya. Sefa Seven ilk defa kulağı çınlasın. Hayatta ne karışır ne eder anahtarı verir. Hiçbir şeye karışmaz. Geldi. Ya dedi seni tebrik ediyorum dedi ya. Vallahi bak. Hem sahanın içine girdi.
Tebrik ediyorum dedi ya. Vallahi ben yapamazdım dedi. Doğrusunu yaptın ama dedi. Ben cesaret edemezdim dedi. Bir yenilsek dedi ne sen kalırdın ne ben kalırdım. Bak hiç unutmuyorum bunu. Ya bildiğini yapacaksın. Orada da yuvalandık bıraktım zaten. Ama bildiğimizi yaptık ne yaptık? İkisinde de galip geldik. Tesadüf bak iki bir. Şimdi başımdan böyle şeyler geldi işte. Kerem de benim kafada galiba. İkimiz de kovuluruz. Galatasaray'da hoca olsak Belhanda'yı oynatmayız veya çıkarırız.
Yapamayız.
Ende'yi oynatırız.
Hocam taraftar ne istiyor? Mühim olan bu. Şöyle ne istiyor? Galip gelmek mi istiyor? İstediği oyuncuyu sahada görüp mağlup olmak mı istiyor?
Onu istiyor.
İşte taraftar diyor ki nasıl olursa olsun bu oyuncu oynasın.
Bunu bunu bil yani.
Mevzu oysa o zaman hiç şey yapmayalım. Anket yapılsın maçtan önce. Kim istiyorlarsa o oynasın.
Tabii taraftar da yapsın takımı.
En çok oyu kim alıyorsa. Yani e, bunun antrenman tarafı var, yaşanma tarafı var, takımla birlikteliği var. Oyuncu takımda öyle bir oyuncudur ki tabii hocam bu konularda çok tecrübeli. Biz daha e, yarı yaşında değiliz oralarda.
Ya estağfurullah. E başımıza geldi geldi.
Yani te- tecrübelerle sabit hocam. Çok sevilen bir oyuncu vardır. Takımı toparlar, saha içinde e, yükseltir takımı,
Öyle işte.
Sorumluluk alır.
sorumluluk alır.
Ya bir de bir şey söyleyeyim. Kerem şey taraftarı var abi beş bin kişi. Adamın üç bin kişi taraftarı var.
Ya o önceden o işler çok daha rahattı hocam.
<laughs> Yok yok.
Yani o var yani.
Gene var. Yani adamın fanları var ya. Adamı sen var ya adam var ya taca vursun alkışlıyor. O şunu yaptı diyor. Görmedin mi diyor. Böyle gözlerimi açıyorum. Allah Allah biz aynı maçta değil miyiz ya?
Ne biz ya inanılmaz hocam ya. Yani gerçekten yani biz burada birçok oyuncuyu masaya yatırabiliriz. Yani kaçak oynuyor, oynamıyor. Öyle bir pozisyonda gidiyor yalandan bir atlıyor ki seyirciyi falan hadi falan diyor, kaldırıyor.
Vallahi, vallahi.
Yok doksan dakika yok. O hareketi yaptı bitti. Hani biz kaleciyiz, arkadan çok daha net görüyoruz. Hocam kenarda görüyor yani.
Tabii.
Ki hocam yıllardır futbolun içinde resmen kandırıyorlar. İşin özü bu. Taraftar da buna maalesef çanak tutuyor gibi. Bu sefer öbür oyuncuyu da bozuyor. Öbür oyuncu bu sefer ya oynasın o zaman o diyor.
Tabii.
Taraftar bu kadar da şey yapıyor.
Tabii canım.
O da rolanti alıyor gibi. Ama işin özüne dönersek bu rakamlara, bu oyunculara Ndiaye önemli bir oyuncu, önemli bir transfer. Ee, ben biraz başka işin e, ekonomik boyutuna da bakıyorum. E şimdi e, şunu diyebilir miyiz? Yani Galatasaray Ndiaye'ye gitti Osmanlı'dan kimsenin alamadığı oyuncuyu aldı. yedi milyon euro verdi. Böyle bir şey yok. iki üç milyon falan verse iyi transfer dersin. Ama yedi milyon euro artı üç tane altyapıdan istediği oyuncuyu alacak ki bizim bildiğimiz kadarıyla kontratta.
Bu tam hani istediği oyuncu mu yoksa üzerinde mutabakata varılan oyuncular var mı bilmiyorum.
İşte
Eğer
O da olabilir.
tam onu onu hı hı.
istediği oyuncuysa e, bu, bu anlaşma çok konuşulur.
Şimdi onu diyorum. İstediği oyuncuları mı alacak yoksa Galatasaray Kulübü alsana üç tane oyuncu mu diyecek? Ben şöyle düşünüyorum. Osmanlıspor bunu şansa bırakmayacaktır. İstediği oyuncuyu alma maddesi koymuştur. Onu da vermezse de bir tazminat, bir para koymuştur.
Evet. Kim kim olabilir sence?
Hocam o U on yedide çok at, o
U on yedi değil bence Galatasaray'dan isteyebilir. Yani A takımdan isteyebilir.
A takımdan değil, altyapı. A, tak,
Hocam Galatasaray'ın A
Ya, ya sen gaz
A, A takım
takımındaki oyuncular,
gaz gaz gazetenin yazdığına ne bakıyorsun sen?
hocam Galatasaray'ın
A takımdan üç tane verirse o zaman anahtarı da versinler zaten.
Üç tane değil de ya tamam ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Öyle gitsinler hocam.
Ben şimdi Tolga'yı alabilir. Atıyorum yani.
Tol bir tane alabilir, tamam mı?
O mevkide o o zaman Sinan'ı da ister zaten.
Ya bir tanesini ister, aşağıdan da iki adam alır. Ben öyle tahmin ediyorum. O kadar da şey ama yedi, yedi milyon da iyi bir para.
Hocam çok ciddi bir Avrupa'da şu an Fellaini seninle konuşuyorduk biliyorsun.
Değil mi?
Fellaini.
Ee, beş, beş milyon, üç milyon, yedi milyon rakamları konuşuyorduk. Çok yüksek diyorduk. Yani sen Türkiye'de Osmanlı Spor'dan bu oyuncuya bunu verirsen Avrupa'dan yedi milyon euroya iyi bir oyuncu alırız. Bak Ndiaye kötü oyuncu demiyorum. Önemli oyuncu, iyi iş yapacak ama bu bir transfer başarısı değil. Bu herkesin Osmanlı Spor'dan bunu çok rahatlıkla yapabileceği bir transfer. Evet. Yani bu önemli bir transfer. Çok büyük bir patlatma, bomba patlatma bir başarı değil yani. Takım kurulurken şu an biraz şöyle benzetiyorum. Biraz eski Fenerbahçe'ye benzemeye başladı Galatasaray. Hiçbir şekilde planlama olmayan o oyuncuya yedi milyon, o oyuncuya sekiz milyon, işte Guiza İspanya'da işte on dört milyon euro, oranın gol kralı oldu. Şu geldi buna yirmi milyon euro gibi e, inanılmaz şekilde bir e, şey var Galatasaray'da.
Evet.
Yani <coughs> şu an saçılmış bir durum var. Yani takımı kuralım, ne olursa olsun geriye bakmayalım, verelim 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 alalım.
Evet.
Nasıl takım? Ha, biz kurduk takımı. Ama bunu Tudor yapabilir mi? Zaten yapamaz. Onu ayrı bir yere koyuyorum. Tudor ne yaparsa yapsın. Ben işte şöyle şöyle oyuncular aldım. <coughs> Konumuna geldi maalesef Galatasaray. Daha da devam edecek bu. Bitmeyecek de.
Ya sol bek aldılar mı Kenan?
Ben almadılar hocam.
Yok.
Şu en büyük problem sol bek.
Sol bek
Ya Karol'le bu iş mümkün değil, yürümez. Sol bek şu an bakmıyorlar.
İsa
Orta sahadaki ikiliyi kovalıyorlar şu an. Ndiaye, Fernando.
Orta sahadaki ikili tamam zaten.
e aldı zaten onlar, tamam bitti.
İkiliyi bitirdi. Sağ bek aldı.
Evet.
Stoper aldı. Ee, Belhanda'yı aldı. Gomis'i aldı forvete. Zaten oynattığı sistem bizim düşündüğümüz sistemi oynatmayacaktı. dört dört iki ya da iki dört dört gibi böyle bir top rakipteyken, top kenardayken benim izlediğim Galatasaray öyle oynayacak gibi görünüyor. Tabii kendi kafasına göre o projede e, bu tip oyuncularla neler yapacak? Kenara e, şey bitti mi West Ham'dan? Artık takip edemiyoruz biz de.
Geliyor Feghouli.
Feghouli de geliyor.
Evet.
Sağ kanada da aldı Feghouli'yi. Bir sol tarafta sol bekle e, sol kenar Rodriguez'i düşünürse o tarafta.
Sol bek, sol bek. Rodriguez, Yasin var.
Yasin'i e, işte alternatif olarak ikisi var onların orada.
Yani ama bana göre Sinan var. Yani o ya işte belki gönderirler bilmiyorum ama.
Sinan da gitmek istiyor. Sinan da İtalya'ya falan transferi var.
Yok yani orada bu ama sol bek, sol bek şart.
Sinan'ın da ben bu kadroda yer bulacağını düşünmüyorum, açık konuşayım.
Yani buraya sol bek şart. Şeyin geçen gene sizin dün seyrediyordum. Maçları seyrediyordum. Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı. Gene Karol'un arkasından adam gitti kesti. Şey Van Persie'nin attığı ilk gol. Ya topa, adam adama bakıyor. Topa bakıyor. Adam gitti oradan ortaladı. Golü yedi. Her yediği golde hemen hemen o Karol'un ya onu nasıl almazlar ben inanamıyorum ya.
O bölgeden çok ciddi sıkıntıları var. Yani Galatasaray geçen sene yani bir kaset izledi Tudor geldikten sonra ya da geldikten gelmeden önce o bölgeden ne kadar gol yediğini görecek.
E görecek de yani sen ben mi alıyoruz parayı ya? Ya bunu nasıl göreyim ben inanamıyorum. Otur arkadaş on sekiz saat şey yap.
Üç gün ben çıkmadım ya hocalar. Üç gün hiç çıkmadım ya. Ya uyku uyuyor seyir. Ya bir bak ne olmuş dediğin gibi. İstatistikler var. Bak bakalım buradan kaç gol yemiş. Ya gol yemesen de hatalarını gör.
Görürsün hocam, çok net görürsün.
Yani onu görmemek mümkün değil ya.
Tabii ki.
Şeyde de yok, atakta da yok. Yani Galatasaray'a karşı rakipler kapanıyor. Bek oyuncuların burada takımı açmak için, rakibi açmak için ihtiyacım var.
Ya Galatasaray'ın sağ tarafıyla sol tarafı arasında aşırı bir dengesizlik var şu anda sanki.
Şu transferlerde Feghouli'de bir yani çok ciddi bir.
Yani Mariano Feghouli ikilisi başka bir ikili. Sol taraf Karol, Rodriguez ya da Yasin farklı bir ikili.
E o zaman sen şimdi rakip takım antrenörüsün. Galatasaray'ın sağını kapattın mı ne olacak hocam? O zaman kilitleyecek misin Galatasaray'ı?
Yani.
Baktığın zaman mantık olarak hani değil de öyle de hani
Yok ama ama şey öbür tarafta da iyi. Ben Rodriguez'i çok beğeniyorum. Şeyde Yasin de oynadığı zaman.
ona da süre vermiyor fazla hocam.
Onu da niye vermiyor onu da anlamadım.
Ona da süre vermiyor. Rodriguez'i de hani gözün kapalı şu var.
Onu da gebertti yani.
Bruma nasıldı? Geldiği zaman sezon başı gözün kapalı Bruma'yı değil mi?
Evet.
on birde vardı. Şu an biz Rodriguez için şunu diyebiliyoruz mu? Evet, Galatasaray'ın sol tarafı Rodriguez. Diyemiyoruz ki.
Ya Bruma'nın geldiğinden daha iyi biliyor musun?
O süre... Ben ilk geldiği Konya maçından sonra Rodriguez'i çok beğendim. İlk bir yarım devre oynadı.
Ben.
Evet.
Sonra Rodriguez'e o süreler, o zaman verilmedi.
Verilmedi.
Ben de bunu anlamıyorum ya.
Ben bir iki maç canlı izledim. Ya inanılmaz şeyler yaptı.
Topa çok hakim. Topla çok hakim.
İnanılmaz ya. Taraftar da beğeniyor. Ama şimdi özgüvenini kaybettirdiğiniz zaman adamın bitti ya. Ya bir futbolcu özgüvenini kaybettirmeyeceksin. Adama yapacağını yapamaz. Oyundan mı alınacağım, oynatmayacak mı, dışarı mı çıkacağım, bilmem ne yapmayacağım, bir dahaki maç oynamayacağım. Bu kafalarında bu soru işareti olmayacak. Futbolcu özgüveni vereceksin. Veya ikili diyaloglarla. O herhalde diyor ki benim talebem bu oynamasa da olur diyor.
Ben onu diyor hallederim diyor bir şekilde diyor.
Tahmin ediyorum. Değil mi?
Öyle düşünüyorum.
Yani bana göre yanlış ama Galatasaray bir sol bek alırsa bana göre iyi yolda.
Şöyle de herhalde yani Selçuk da oynamazsa bu takımda yani gelen ikiliden işte Ndiaye ile Fernando herhalde sadece bir tek ya Yasin ya da e, Türk olarak stoperde Ahmet ya da Serdar görünüyor değil mi?
Gibi görünüyor, evet.
Yani kadroda komple hocam ya iki tane evet. Türk oynayacak Selçuk'u da kayarsak ya üç tane Türk oynayacak ya bir tane Türk futbolcu oynayacak. Öyle görünüyor kadroda. Çok enteresan bir yapılanmaya gitti Galatasaray bu durumda da. Yani hiçbir tane Türk futbolcusu yok. Ee, U E F A'nın da kriterleri var. Tabii Avrupa'da mı Türkiye'de mi tam o kriterleri de bilmemekle beraber kadroda oyuncu bulundurma konusunda, oynatma konusunda
O ilk on sekizle alakalı, bir de U E F A'ya verilen listelerle alakalı ama Galatasaray U E F A'ya zaten bir liste veremiyor.
listelerle alakalı veremediği için de bundan yana çok rahatlar. Hani şunu söylemek istiyorum hocam. Kredisi yok Galatasaray'ın. Yani e, sezona çok enteresan bir giriş oldu Avrupa'da, U E F A'da. Bundan dolayı hiçbir kredisi yok. Şu kadro, şu oyuncular çok doğru oyuncular, doğru şeyleri koymazsak ekonomik durumlarını. Bir kadro yaptın. Bunun için süre vermeyecek taraftar. Yani ilk başladın Kayseri maçı.
Ben.
Kayseri maçında olaylar hani taraftar tepki gösterecek bir mağlubiyette. Bunun için Bir süre almalı taraftardan böyle bir kadroda.
Artık onu bu, bu kadar masraf yaptıktan sonra taraftar maraftar dinlemez. Taşlasalar da, bağırsalar da, küfretseler de o bu düzelir. Ama bir sol bek alsınlar. Ben şunu söyleyeceğim. Şimdi bunlar belli. Galatasaray'ın durum belli. Buradan hep konuşuyoruz, seyrediyoruz, maçlara gidiyoruz. Arkadaş bunlar belli. Sağ bek, sağ bek istemiyorsun. Sol bek zaten şey veriyor. Stoper, orta saha, santrafor falan. E bunları niye almadın da Avrupa kupalarından elendin? Ha, transferler kolay olmuyor ama var. Var, ben seyrediyorum ya. Burada misal verdim ya. Bir Anderlecht'in bir sağ beki var. Bir tane Al Alkmaar sol bek almış. Şey, o da sağ bek pardon. Uçuyorlar ya. İsimleri buldu geç. Ya, ya bir de onlar şey daha ucuzdur. Ne o? Bu gelen şeyden.
Ma- Mariano, Mariano mu?
Ha.
Ne onun adı?
Bir de yirmi dört, yirmi beş,
Yeni aldı.
Mariano.
yirmi beş yaşlarında falan ya yirmi dört ya yirmi beş yani adamlar.
Mariano.
Al daha evvel.
Hocam Mariano'yu Sevilla'dan alırken şöyle bir durum vardı Galatasaray'ın. Fransa'da Lille'deydi sanırım değil mi? Kerem öyle hatırlıyorum.
Evet.
Yanlış hatırlıyorum. Lille'de bir sağ bek var. yirmi beş yirmi altı yaşlarında.
Corchia.
Çok önemli bir sağ bek. Senin dediğin gibi genç, dinamik.
Onu Sevilla aldı, bunu Galatasaray'a bıraktı.
Bak şimdi onu almak istiyor. Sevilla gitti. Mariano'yu Galatasaray'a verdi. Gitti Sevilla aldı oyuncuyu.
Para
Galatasaray, Galatasaray beşi aldı atıyorum. dördü aldı, beşi aldı. Tam rakam bilmiyoruz. dört dört buçuğu aldı.
dört buçuk.
Onlar da bir milyon fazlasını onu aldılar.
Ama genç adam.
Galatasaray'dan <laughs> aldığı parayı onu verdiler. beş yıllık bir tane oyuncu aldı.
Bir de ona kaç para verecekti? Ona en fazla verse iki milyon euro verir. Buna üç, üç buçuk verdi değil mi?
Maksimum. Tabii maksimum yani.
Neyse artık ya o bir strateji, onlar da hata yapıyorlar ama
Ha şu var. Türkiye'ye tabii bir oyuncunun da şöyle düşün. Gelmesi çok zor hocam. Sen daha iyi biliyorsun. Hani UEFA yokmuş. Sevilla'ya mı gidersin, Galatasaray'a mı gelirsin? Baktığın zaman Avrupa'da. Yani İspanya'da oynamayı daha çok tercih eder adam. Normal olarak. Ha, Galatasaray'ı burada ben e, küçültme mahiyetinde değil ama Avrupa Kupası'nda yoksun. Şampiyonlar Ligi'nde yoksun. Pepe bugün belki niye geldi Beşiktaş'a? Şampiyonlar Ligi var diye geldi.
Tabii ki.
Şampiyonlar Ligi'nde olmasan Pepe'yi getiremezdin buraya. O önemli bir etken.
Galatasaray A- A- Avrupa Kupası'nda vardı da maalesef gitti.
Gücü yoktu hocam. Vardı da takımın gücü yok.
Yani yok ya tabii canım.
Yoksa camianın ismini hep Avrupa'da Türkiye'nin bana göre en büyük markası. Bunu kimse tartışamaz bizimle de. Hani böyle bir konuya kimse tartışmaya da girmem. Ama şu an takımın gücü yok. Bizim izlediğimiz Galatasaray'ın maalesef ki sahada gücü yok. Burada eli
Yetenek olarak mı, fiziksel olarak mı?
ikisi de hem fiziksel olarak hem yetenek. Şunu söylüyorlar. Tudor çok iyi. Ben hep aradım. Sezon başında işte kamp döneminde hı hı. E, gazetecilerle konuştuk. Nasıl antrenmanlar diyorsun? Soruyorsun değil mi? Yani ne var ne yok? Ya hoca bayıltıyor. Hoca şöyle antrenman.
Ama top yokmuş.
Çocuklar ya hocam ne topu ne tüpü hiçbir şey yok.
Top.
Hoca bayıltıyormuş. Abi bakıyorsun çıktı maça, Östers maçına. O bayıltan takım hani o çok yükleme yapılan takım, odaya gidemeyecek kadar oyuncunun e, perişan eden bir takım e, sahada yok. Gücü yok.
Ama bir, bizde ne oluyor biliyor musun? Bak bizde ne oluyor? Aa hoca çok iyi çalıştırıyor, koşturuyor, yoruyor, bayıltıyor. Ya bir mesela bir şikayet var. Mesela futbolcu, Galatasaraylı futbolcudan menajeriyle konuştum. Ya top oynamadık demiş. Top.
Ya bir şey anlatayım da gülün ya. Şimdi biz Kocaeli Spor'dayız. <laughs> Bizim bir şeyimiz vardı. Allah rahmet eylesin Muhterem abi. Muhterem abi iyi de başarılı oldu. Yarı final oynadık ikinci ligdeyken Trabzonspor'la falan. Hatta bir sıfır yendik. Orada da yenildik. dört beş tane yedik. Ahmet Suat Özcü kızmıştı. Ezdik onu, yendik onu falan. Neyse. Şimdi öbür sene Muhterem abinin üzerine antrenör getirdiler. İsim vermiyor. Çok sevdiğimiz bir hocamız, abimiz. Şimdi beş, on, on beş metre şey atacağız. İşte depar atacağız. Tamam, sprint neyse. Şimdi Abant'tayız. Dedi ki metre bulun bize. Tabii ya Abant'ta nerede? O zaman gittiler Bolu'ya bir tane metre aldılar. Geldi şimdi beş, on, on beş metre ölçtü. Taşları koydu oraya, tamam mı? Şimdi işte sprint yaptı. Ertesi günde üç kilometre ileride ama koşarak geliyoruz otelden.
Hı hı.
Tamam mı? Orada atıyoruz. <coughs> Gene geldik oraya. Taşlar yok. Çobanlar atmış onları. <laughs> Ya şimdi geri taşlar nerede falan. Ha o arada şimdi ölç, ölçerken bizim de Kandıra Belediye Başkanı vardı. Turan Sarı şey bir abimiz daha vardı, Allah rahmet eylesin. Şimdi ölçerken böyle dürtüyormuş. Ölçüyor. <laughs> Ya beş on ya beş metre on santim olur, altı metre olur, yirmi metre olur.
Evet. Adımla da ölçebilirsin aslında.
Ya, ya ne olacak yani?
Evet.
Ölçüyor. Çok iyi antrenör aldı. Ya var ya şimdi bizim <laughs> medyadakiler kusura bak, medyadakiler de kusura bakmasın.
Hocam işte çok iyi koşturuyor.
Çok çalıştırıyor, iyi antrenör falan. Ya bunlar ya bu onun işi o değil zaten.
Tabii hocam kondisyonerin var, şeyin var.
Ben hani Galatasaray, ha Galatasaray, Fener, Beşiktaş ya Süper Lig'deki. Ben başkan olsam var ya döverim hocayı ya. Ya kardeşim senin gel bakayım buraya ne bilgin var ya. Ya arkadaş biz her türlü okuyorum ben. Her türlü şeye giriyorum. Ondan sonra ya getir kardeşim uzmanı. Hoca kim? Geç şuraya. Getir buraya kondisyoneri. Şimdi futbolcu antrenman yapıyorsun bak şimdi. Biz hamken iyi idman yapalım. Tamam mı? Bacaklarımız ağrır. Öyle mi?
Hı hı.
Mesela yapma sen beş altı on kat merdiven çık böyle işte sertleşir adele.
Evet başlar.
Keser, adele keser. Şimdi futbolcu çalışmıyor. Ay ya, ya hoca diyorlar ya şey teknik direktörü. İşte şeyi gönderdiler öyle. Fatih Hoca getirdi ya bir tane.
Kondisyoner mi?
Kondisyoner getirdi ya Amerika'dan ya. Milli takıma da.
Milli takımı.
Scott Piri.
Gönderdiler ya. Bravo. Ya ayağımız ağrıyor, sakatlandık. E sen fazla gidersen üzerine e mesela ne yapacak? Keseceksin. Şimdi onu şöyle söyleyeyim. Futbolcu da rahatsız oluyor. Anladın mı onlardan? Ama bunun uzmanı arkadaş ya. Uzmanını yaptıracaksın işi.
Hocam ben hemen sana bir örnek vereyim.
Uzmanı yaptırmadı mı bitti.
Şimdi biz en son bir kursa gittim ben Riva'da. Kaleci antrenörlüğü kursuna. Hı hı. Sağ olsun Alper Hoca bu işlere hakikaten kafa yoruyor. Çok da e, enteresan bir şey yapmış. Sistem yapmış, sistem yaratmış. Bize bir tane e, fitness üzerine birini getirdi. Ders veriyor, dersimiz var. Derse girdik. Ben yirmi yıldır kalecilik yapıyorum yani. Çıkıyoruz antrenmanda. Sen şimdi benim hocamsın. Ne diyorsun? Kaleciler hep beraber katılıyoruz. Biz aynı şeyleri yapıyoruz değil mi oyuncularla hocam? Sezon başından bahsediyorum.
Kalecinin e, pozisyonlarına göre, yani duruşuna göre, atlama pozisyonuna göre omuz ve bilmem ne bölgelerine ayrı çalışma programı yapmış. Volkan Babacan'ı almışlar. Volkan Babacan oraya gidiyor. Onun üzerine çalışıyor. Yani futbolculukta o kadar farklı kavramlar var ki kaleci çok farklı çalışır.
Herhalde.
Zaten bunu hani demeye gerek yok ama fitness'a hepsi beraber çalışır ama onda bile bölümü ayrı kalecinin.
Evet.
İşte futbolcunun da öyle. Mesela forvetin sprinteri iyidir, onun üzerine işte bu tarafı eksiktir, onun üzerine bunlar çalışılır. Hani bunu bir antrenörün fitnessçi gözüyle ya da o gözüyle yapma şansı mümkün değil.
Ya ne kadar ya? Ya yok sıfır. Sıfır demeyeyim de işte babadan kalma yapıyorsun.
Yani çok zor. Yani çok hani çok iyi okursan artık onu da o dala da girersen ama o kadar ne vaktin ne zamanın. Antrenörün bu kadar zamanı var mı hocam? Mümkün mü yani takım?
Ya olsa da bilemezsin yani o yüklemenin şiddeti, anladın mı?
Mümkün.
Ya ne kadar ağır yaparsın zamanı.
Herkesin uzmanlık alanı farklı.
Ya uzmanlık alın.
İşte bunu demek istiyoruz. Yani bir antrenör hani çok koşturuyor. E, diller dışarıda, otele gidemiyorlar, takım bitti.
Çok yok.
Ya biz ya Mersin Spor'da kampa gittik Avusturya'ya on gün boyunca. E ya kimse yanlış anlamasın, kımıldamadık bile. Rahat bir kamp geçirdik. Hiçbir şey yapmadık. Sezon sonu şampiyon olduk. Ya bu işin kriteri biraz da yani antrenman olmadan zaten olmaz ama e, bu doğru takımı kurabilmek hocam.
Futbolcu. Evet.
Doğru ekibi kurabilmek. Ekip işi. Takım içinde çok iyi transfer yaptın. Dört tane on numara aldın Galatasaray'a. N D I'yi aldın. E, Belhanda'yı aldın.
İnsanların uyumunu sağlamak. Belki de her
Zaten
Takım ruhu. Ya onlar
şeyden daha önemlisi bu.
e, takım
tabii takım ruhu, şu bu falan onlar önemli yani.
hocam takım ruhu ayrı bir şey. O da ona da gelelim ama şu var. Oynatacağın sistemde orta sahaya hiçbir tane oyuncu almadın.
Evet.
Hızlı çıkacak. Adam statik. iki tane orta saha aldın. Kaleye gitme şansın var mı? Şimdi ne kadar da futbol taktiksel değen olacak.
Geçen seneki Galatasaray.
Selçuk ve Tolga'yla ne kadar seni ön tarafta çabuk oynatabilir? Zor oynatır hocam. Tolga statik bir oyuncu. Yani Tolga'nın bana göre bu kadar çabuk bir oyuncu olduğunu ben düşünmüyorum ki zaten gördük biz bunu geçen sene. Ama e, iyi bir şimdi şey Başakşehir maçını da örnek verelim. Şimdi Emre ile Mahmut ikilisi. Ya bu kadar mı iyi tek top oynanır hocam?
Şimdi mesela bak ama mesela Tolga'dan o kadar çabuk değiller ama bir de şeydir ve mantalite de önemli.
Ben çabuk olarak koymuyorum.
Ha, anladın.
Hani oyun oyunsal olarak.
İşte mantalite ya o hoca da bak hoca da çok önemli burada, taktik idmanı da önemli. Mesela ben oynarken diyelim ki Tolga Selçuk değil mi?
Hı hı.
Sağdan soldan top ortalanırken ceza sahasının içinde olmasınlar oynatmam. Ama oraya mesela De Jong gidemez. Niye? O zamanı yok. O mesafeyi kat edemez o kadar zamanda.
Tamam.
Değil mi? Yani ağır değil ama en, daha çabuk N D I'ye pup diye ön direkte olur. Selçuk da nerede olur? Ceza sahası yayında olur. Tolga da penaltıda olur.
Duran
Ama N D I'ye altı pasın içinde olur. Yani çabuk olarak oraya gider. Tabii bunları da bakarsın ama taktik idmanı olarak bunları hocanın da birazcık orada birazcık değil epey katkısı var ama tabii kabiliyet çok önemli.
Küçük bir virgül koyacağız sevgili seyirciler. Az sonra yeniden birlikteyiz. Bir yere ayrılmayın.